Arkadaşlar merhabalar. Bugün size 360 Sosyal'i anlatacağım. Bu konuya özel bir çekim, hızlı bir çekim oldu. Servislerimizi test edeceğiz bugün. 360 Sosyal'i kullanmayı bilenler olabilir, bilmeyenler olabilir. Bazı yerleri uzunca, bazı yerleri kısaca anlatacağım ama videonun 5-6 dakikayı geçmemesine özen göstereceğim. CMM panele benzeyen bir arayüzümüz var. Fakat burası bir CMM panel değil, burası bir görev sistemi. Yani altyapımızda, paramolsun.com sitemizde gerçek kullanıcılar kayıtlı ve sizin tanımlamış olduğunuz hizmetler, görevler paramolsun.com sitesine düşüyor ve o time'da sizin tanımladığınız hizmetleri gerçek kullanıcılar görüyorlar ve üzerine alıp görevi yerine getiriyorlar. Ardından ise size belli şablonlarda kanıtlarını gönderip onaylamanızı istiyorlar. Oradaki kişiler bu yaptıkları hizmetten dolayı para kazanıyorlar. Hiçbir yerden API üzerinden veya farklı bir yöntemle data sağlamıyoruz. Bütün kullanıcılar kendimize ait 360 Sosyal'in Param Olsun adlı bir altyapısında yer almakta. Sistemin kullanımı çok basit ama kullanıma geçmeden önce turuncu uyarıyı bir okuyayım. Yasaklı konularla ilgili görev girmeyin. Burada bazen problem yaşıyoruz. Siyasi içerik, provokatif içerik, referans sistemleri, para kazandırma sistemleri, Trendyol, doktorlar sitesiyle ilgili içerik girilmesini istemiyoruz. Ardından dahil et hariç bırak özelliği var. Özellikle takipçi abone görevlerinde dahil et ve hariç bırak özelliği kullanılmak zorundadır. Örneğin 100 abone aldınız, 100 tane daha alacaksanız bir önce aynı profile verdiğiniz aboneleri ya da takipçileri hariç bırakmanız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki daha önce bu görevi yapanlar yapmasınlar demek. Dahil et özelliği ise daha önce bunu yapanlar yapsın. Yani keşfetle ilgili kaygılarınız var diyelim. Daha önce sizi 1000 kişi takip etti. O ID'yi kaydettiniz. Sadece o kişilerden yorum almak isteyebilirsiniz. Ve sağda bir kullanıcı notu var arkadaşlar. Bu not gerçek kullanıcıların önüne düşecek not. Seçtiğiniz serviste mesela Twitter'da etkileşim paketi aldınız. Bu ne demek? Bu kullanıcının önüne düşen not diyor ki görev adresine gidin, yani profilinize Twitter hesabını takip edin, beğenin, RT yapın ve son tweet'e yorum atın. Bu kullanıcılar bunu yapacaklar ve daha sonra size kanıt gönderecekler. Bir tane birlikte görev oluşturalım. Instagram'da takipçi görevi diyelim. Buraya linki girmeniz lazım arkadaşlar. Linki girerken de formata uygun bir şekilde girmeniz lazım.
Bunu zaten biliyorsunuz. Yanda bir sekme açıp çok rahat bir şekilde kopyalayabilirsiniz. Linki girdikten sonra link girilmeyecek görevlerde burayı kapatıyorsunuz. Mutlaka buradakileri eksiksiz dolduruyorsunuz. Doldurmayacağınız bir yer varsa kapayın. En son adıma geldiğinizde buton kırmızı olacaktır. Hatanın nerede olduğunu anlamayacaksınız. Buraya bir görev başlığı verebilirsiniz. Bunun amacı da şu. Verdiğiniz görevi daha sonra hariç bırakırken ya da dahil ederken aklınıza kalsın diye. Buraya bir başlık yapıyorum. Atıyorum. Profil takibi. Buraya ekstra bir not eklemiyorsunuz arkadaşlar. Burada herhangi bir nota ihtiyacımız yok. Burası şu amaçla kullanılıyor. Bazı yorum görevlerinde kullanıcılar karşı taraftaki bizim kullanıcılarımız anlamama ihtimaline karşı not bırakıyor. Diyor ki video şundan bahsediyor. İçerik şununla alakalı yorum yapın gibi. Hani bir profil takibinde ekstra şunu yapın bunu yapın demenize gerek yok. Göreviniz iptal edilecektir. Sadece açıklama yapmanızı istediğimiz yerler oluyor. Onu da zaten buralarda biz söylüyoruz. Kişi sayısını buraya giriyorsunuz. Sistem onaylasın veya kendim onaylayacağım. Kendiniz onaylarsanız ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Sisteme onaylatırsanız kişi başı 5 kuruş ödemek zorundasınız. Hızlı görev görevinizi en yukarı taşır. Bu bahsettiğim özellik az önceki hariç bırak deyip mesela daha önce keşfet paketini yapanlar sizi takip ettiği için onları hariç bırakıyorsunuz. Şehir ve cinsiyet seçimini çok tavsiye etmiyorum. Datamız şimdilik çok düşük. Görev yayınlanma tarihi seçebilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki yarın 14, 13.15'te görevim yayınlansın. Günlük kanıt sayısı 10 kişilik görev girdiniz. Minimum limite bakıyorsunuz 20. 20 olduğu için 20'nin altına giremezsiniz. Ama burayı 100 yapalım. Günlük 20 olacak şekilde, yani bu minimum limiti geçmeyecek şekilde görevinizi günlere bölebilirsiniz. Görevi oluştur dediğim an göreviniz oluşuyor. Daha sonra arkadaşlar burada bir görev yönetimi alanınız var. Görev yönetiminde şunu yaptırabilirsiniz. Görevin detaylarına girelim. Mesela yorum yapma görevi girilmiş. Kullanıcılar YouTube videosuna gittiler ve görevini yerine getirdiler. Burada onayla ve reddet butonu çıkacak. Aktif görevlerimizden bir tanesini isterseniz birlikte inceleyelim.
Mesela Clubhouse takip etme görevi. 71 kişi takip etmiş. Bakıyorsunuz, deneme bir profilimiz var. Takip etmişler. Reddetmek istediğinizi buradan red açıklamasıyla birlikte reddediyorsunuz. Buradan revize isteyebiliyorsunuz. Bir revize hakkınız var. Buradan kullanıcının yaptığı işi beğenmediyseniz düşük puan, beğendiyseniz yüksek puan. Daha sonraki günlerde biz o kullanıcılarla ilgili size ekstra bir özellik tanımlayacağız. 4 yıldız üstü beğensin, 3 yıldız üstü beğensin gibi. Burada da kullanıcı ahlaksız bir şey yapmış olabilir. Yani kullanıcıları çok fazla kontrol edemiyoruz. Kullanıcıyı buradan şikayet ederseniz biz onunla ilgileniyoruz. Burada bilmeniz gereken başka bir ekstra özellik yok. Size sadece şu istatistik alanını gösterelim. İstatistik alanındaki verileri mutlaka kontrol edin. Burada anlık olarak şu an size sistemde aktif kullanıcı sayısını, günlük kaç kişi, haftalık kaç kişi, aylık kaç kişi, bunun tamamını bu ekranda görebileceksiniz. Bakın arkadaşlar, sistemde 34.059 görev var. Toplamda bu kadar kanıt 2 milyonun üzerinde. Günlük 277 aktif görev yapıcı var. Yani bu ne demek? Bir gün içerisinde 10 üzeri görev yapan kişi. Tabii bu 277 bir servis için değil. Mesela bunların arasından 200 tanesi Instagram için çalışmıştır. 150 tanesi Twitter yorum yapmıştır. 2 tanesi Clubhouse kullanıyordur sadece gibi gibi. Yani basit görevlerde 277'ye yakın bir sonuç alırsınız. Haftalık bu rakamlara ulaşırsınız. Aylık da verimiz bu. Ama bu konuda bir vaadimiz var. Biz şu an görev verenlerin sayısını arttırmayı hedeflediğimiz için şu aşamada data arttırımı ile ilgili ekstra bir çalışma yapmadık. Buradaki verileri birkaç ay sonra 5 katı ile 10 katı arasında bir rakamda göreceğinizi vaat edebilirim. Cinsiyet hemen hemen %50-50 arkadaşlar. Ev hanımı ve öğrenci kitle çünkü. Bu da telefon istatistiğimiz. Kullanıcıların çoğu telefon, Android kullanıcısı. Buradan da şehirleri görebilirsiniz. Dediğim gibi şu aşamada şehir görevi girmeyin, şehir seçimi yapmayın. Çünkü bazı şehirlerde kullanıcımız yok denecek kadar az. Hakkari'de bir kişi var mesela. Karaman'da 3 kişi. Malum İstanbul en fazla.
Buraları kontrol edin. İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi yerlerde şehir görevi oluşturabilirsiniz. Aksi takdirde aylarca beklemek zorunda kalırsınız. Teşekkürler arkadaşlar.